Herkese merhaba. Bugün size aslında yeni gelen değil, yine gelen, yani tekrar gelen, daha önce ülkemizde olan fakat uzun süredir piyasaya bulunmayan ve 2024 itibariyle tekrar ruhsatlandırılmış bir ilaçtan bahsedeceğim. Bu ilacın etken maddesi inosin pranobeks. Bazı kaynaklarda isoprinosine diye de geçiyor. 500 miligramlık formlarda şu an ülkemizde mevcut ve son zamanlarda kullanımının da oldukça yaygınlaştığını görüyoruz. Aslına bakarsanız bu yeni bir ilaç değil, dediğim gibi 1971 yılında ruhsatlandırılmış ve gerçekten 70'ten fazla ülkede kullanılan ilaçlardan bir tanesi. Peki bu ilaç niye kullanılıyor? Özellikle HIV tedavisinde yapılan tedavilere ek olarak kullanılan bir ilaç. Bunların yanı sıra herpes simplex dediğimiz uçuk, videomda da anlatmıştım. Uçuğu oluşturan virüslerin başında gelen herpes simplex virüsü için, aynı zamanda yine hpv virüsü için, yani insan papilloma virüs, yine bundan da bahsetmiştik biliyorsunuz. Bunun dışında su çiçeği virüsü, aynı zamanda akut solunum yolu enfeksiyonuna yol açan grip virüsü gibi virüs kaynaklı hastalıkların tedavisi için kullanılıyor. Yani bu ilaç antiviral bir ilaç. Peki bu ilaç endikasyon olarak hangi durumlarda kullanılıyor? Birinci olarak subakut sklerozan panensefalit, yani bu ne demek? Kızamık kaynaklı oluşan bir hastalık durumu. Aslına bakarsanız biliyorsunuz çocukken bu virüslere karşı aşı oluyoruz ama ülkemizde de diğer ülkelerde de yoğun göç dolayısıyla bu ilaçları tekrar gündeme getiren şey bu hastalıkların tekrar ortaya çıkması ve eğer kişide böyle bir hastalık varsa yapılan tedavilere ek olarak bu tabletin de kullanılması söz konusu olabiliyor. Böyle bir durumda da bu tablet her 4 saatte bir alınabiliyor. Bunların yanı sıra kullanıldığı aslına bakarsanız en önemli yer genital siğiller. Siğil de biliyorsunuz ki yine virüs kaynaklı bir oluşum ve siğilin tekrar etme durumu sıklıkla karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi. Ve siğilin tedavisi için genel olarak kliniklerde karbondioksit lazer tedavisi veya kriyoterapi dediğimiz dondurarak yok etme tedavileri uygulanıyor. Ve bu tedavilere ek olarak da yine günde 3 defa 1 gram şeklinde kullanılabiliyor. Bu arada bu ilacın önemli özelliklerinden bir tanesi de pediatride de kullanılabilmesi. 1 yaşından büyük bütün çocuklarda çocuğun kilosuna bağlı olarak doktorun belirleyeceği dozlarda yine bu ilaç verilebiliyor. Önceki videolarımda da size bahsetmiştim. Aslına bakarsanız antiviral ilaçların başında en çok tercih edilenlerin başında asiklovir geliyor ve asiklovirle kıyaslandığı zaman asiklovirin etkinliğinin bundan çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Fakat yine de dediğim gibi böyle bir hastalığınız varsa yapılan tedavilere ek olarak şu an Bu ilacı önerdiğini de görüyoruz. Çünkü hiv virüsünün AIDS'e doğru ilerlemesini engellemede ve genital siğilin tekrarını engellemede gerçekten başarılı olduğu gösterilmiş olan bir ürün. Peki hangi durumlarda kullanmamalıyız, hangi durumlarda buna dikkat etmeliyiz diye bakarsak, birincisi arkadaşlar gut hastalığı. Gut hastalığına bağlı belli ilaçlar kullanılıyor. Bunların başında ksantin oksidaz inhibitörleri geliyor. Eğer böyle bir ilaç kullanıyorsak bu ilacı kullanamıyoruz veya böbrek taşı gibi bir durumumuz varsa yine bu ilacı kullanamıyoruz. Aynı zamanda diüretik bir ilaç kullanıyorsak, yani vücuttan fazla suyu atmak için kullandığımız ilaçlardan bahsediyorum. Diüretik ilaçlar derken hani vücuttaki fazla ödemi atmak için kullanıyoruz. Halk arasındaki tabiri bu şekilde. Bu ilaçlarla birlikte de kullanılmıyor. Bunların yanı sıra bağışıklık baskılayıcı bir ilaç kullanıyorsak bu ilaçla birlikte uygulanmaması gerekiyor. Fakat ard arda uygulanabiliyor. Buna da kesinlikle doktorun karar vermesi gerekiyor. Peki bu hastalığı olan kişiler neden bunu kullanamıyor? Herhangi bir yan etkisi mi var diye baktığımız zaman evet, maalesef 3 aylık bir kullanımda serum düzeylerinde ürik asit seviyelerini artırdığı gösterilmiş. Dolayısıyla vücudumuzdaki herhangi bir maddenin dışarıdan gelen sebeplerle zaten artmasını kesinlikle istemiyoruz. Bu istemediğimiz bir durum olduğu için de klinik şartlar altında serum seviyeleri kontrol edilerek, karaciğer enzimleri kontrol edilerek, aynı zamanda renal fonksiyonlar kontrol edilerek kullanılması gerekiyor. Yani kendi kendimize alacağımız bir ilaç değil, kesinlikle doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Fakat devlet ödemediği için bazı kişiler bu ilacı gördüklerinde ve bundan daha öncesinde kullanıp memnun kaldıklarını bildikleri için kullanmak isteyebiliyorlar. Bu konuda da buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki başka yan etkisi ne olabilir diye baktığımız zaman aslına bakarsanız bütün takviyelerde, ilaçlarda ve yediğimiz içtiğimiz her şeyde görebileceğimiz yan etkiler bunlar. Bunların başında bulantı, kusma geliyor tabii ki veya bu maddenin içindeki, yani bu ilacın içindeki herhangi bir maddeye karşı bir duyarlılığın söz konusu ise bu ilacın sizde alerji yapma ihtimali kesinlikle söz konusu olabilir. Bunların yanı sıra kırgınlık, yorgunluk gibi durumlar oluşturabilir. Aynı zamanda da vertigo dediğimiz baş dönmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Gebelik ve emzirme döneminde kullanılır mı diye baktığımız zaman bu konuda yeterli veri olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Kullanılmaz diye bir şey yok ama kesinlikle güvenle kullanabilirsiniz diye bir şey de yok. O yüzden buna da doktorun karar vermesi gerekiyor. Öyle bir durumunuz varsa doktorunuzla konuşarak kullanıp kullanmayacağınıza karar verebilirsiniz. Peki bu ilaç ne kadar süreyle kullanılmalı diye baktığımız zaman aslına bakarsanız 3 aylık bir kullanım öneriliyor. Ama bu 3 aylık kullanım kişiden kişiye değişebilir. Yani bir kişiye Bir ay yeterli gelirken bazı kişilere 3 ay yeterli gelmeyebilir. O yüzden bunun da kararını doktor vermesi gerekiyor. Bunların yanı sıra son olarak söyleyeceğim şey de alopesi areata ailesine ait, yani yoğun bir saç dökülmesi yaşayan kişilerde, özellikle alopesi totalis problemi yaşayan kişilerde de olumlu sonuçlar gösterdiği çalışmalarla gösterilmiş durumda. Fakat bu konudaki kullanımı henüz yaygınlaşmadı. Yoğun bir saç dökülmesinden bahsediyorum. Yine saç dökülme çeşitlerinde eski videolarımda anlatmıştım. Bunlara bakarak bu konuda da detaylı bilgi alabilirsiniz. Yani bu ilacı bugün bahsetmemin sebebi son zamanlarda kullanımının giderek artması bizi bir kez daha belli virüslere karşı tetikte olmaya ve hazır olmaya ve bağışıklığımızı her zaman yüksek tutmaya gerek olduğunu düşündürüyor tabii ki. Bu ilaçla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.